Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve kanalımın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. YouTube benim için farklı bir deneyim olacak. Çünkü daha önce böyle bir platformda konuşma yapmadım. Evet, çok fazla söyleşi yapıyorum, konuşuyorum, yorum yapıyorum ama bunu böyle bir platformda daha önce hiç yapmamıştım. O yüzden aksilikleri, dilimin sürçmesini falan lütfen mazur görün. İlk videom kendi branşım olan, kendi uzmanlık alanım olan, hani en iyi bildiğim konu olan Türkçe öğretmenliğinden başlamak istedim. Türkçe öğretmenliği okuyacak olanlara, okumak isteyenlere bir ışık tutsun istedim bu video. Çeşitli meslek grupları var biliyorsunuz. Üniversite tercihi yaparken inceliyoruz, görüyoruz. Bir meslek grubu hakkında en doğru bilgiye de o mesleğe sahip olan, o bölümü okuyan kişiler tarafından ulaşabilirsiniz. O yüzden kendim nacizane yorumlarımla Türkçe öğretmenliğini size yorumlamak, her yönüyle anlatmak istiyorum. Öncelikle Türkçe öğretmenliği eğitim fakültelerinde olan bir bölüm. Öğretmenliktir. Hani sonradan formasyon almanıza gerek kalmaz edebiyat bölümü gibi. Branşların içinde de en gözde branşlardan biri Türkçe öğretmenliğidir. Biraz fazla mı iddialı oldu bilmiyorum ama gerçekten severek okuduğum bir bölüm olduğu için birazcık da övmede mahsur olmadığını düşünüyorum. Öncelikle dört senelik dediğim gibi bir eğitimi var. Ee, dönem dönem inceleyeceğiz bu dört senede neler göreceğiz, neler yapacağız. Bunu inceledikten sonra da ben iş olanaklarına değinmek istiyorum. Nerelerde çalışabiliriz, kolay iş bulabilir miyiz, atamaları nasıl? Tabii K P S S süreciyle alakalı da bir video çekeceğim en nihayetinde. Bir genel bakış atalım Türkçe öğretmenliğine. Türkçe öğretmenliği öncelikle ilk aşamada şuna değinmek istiyorum. İkinci öğretimi olmayan bir öğretmenlik. Hani sadece birinci, birinci öğretim, yani sadece gündüzleri. İkinci öğretimi yok. Mesela okul öncesi öğretmenliğinde ikinci öğretim bulmak mevcut. Ee, sanırım başka branşlarda da ikinci öğretim bulmak mevcut. Ama Türkçe öğretmenliğinde öyle bir seçenek olmaması aslında bizim açımızdan çok iyi. Çünkü mezun sayısı aşırı aşırı fazla değil. Şimdi Türkçe öğretmenliğini yarı yıl yarı yıl inceleyelim. dört senelik bir bölüm demiştim ve sekiz dönemden oluşuyor. İlk yarı yılda Türkçe öğretmenliğini kazandık diyelim. Kazandığımız şehre geldik. İlk dönemde bizi neler bekliyor? İlk dönem daha çok alıştırma olarak geçiyor. Hani direkt öğretmenlik derslerinden, işte dil bilgisinden falan başlamayacaksınız. Daha yavaş yavaş, daha genel, daha karışık dersleriniz olacak. Mesela Atatürk İlk İnkılaplarımız olacak. Yabancı dil olan İngilizce olacak. Türk dili dersi olacak. Hiç korkmayın, çok basit bir ders gerçekten. Bilişim teknolojileri dersi bazen birinci sınıfta alırsınız, bazen ikinci sınıfta alırsınız. Hani okuldan okula değişiyor. Edebiyat bilgi kuramlarımız var. İşte Ee, kuramlar, edebiyat kuramları, onun dışında bu kafiyedir, rediftir, bu derste onları göreceksiniz. Aruz ölçüleri, e, aruz hesaplamaları. Yani şu an aklımda kalanlar bunlar. Türk Dil Bilgisi dersinde de işte, e, lehçeler falan vardı. E, neydi ya, Gagavuz Türkçesi falan görmüştük. Lehçe nedir, ağız nedir, şive nedir? E, Türk Dil Bilgisi dersinde de bunlara bir giriş yapacaksınız. Eğitim derslerinden bahsetmek istiyorum. Sonuçta bir eğitim fakültesine geliyorsunuz. Her dönem mutlaka eğitim dersleriniz olacak. İlk dönemin, yani ilk senenin ilk yarı yılında eğitime giriş dersiyle başlayacaksınız ve aynı dönem eğitim felsefesi, yani gelişim psikolojisi dersiniz olacak. K P S S'de de çok önemli bir dersimizdir gelişim psikolojisi dersimiz. O yüzden birinci sınıfın ilk döneminden itibaren dersleri dikkatlice takip etmenizi sizlere öneriyorum arkadaşlar. İlk dönemimiz böyle geçecek ama Osmanlı Türkçesinden bahsetmesem olmaz. Ee, çoğu Türkçe öğretmenliği okuyanın korkulu rüyasıdır Osmanlı Türkçesi. Bakın Osmanlıca demiyorum, Osmanlı Türkçesi diyorum. Osmanlı Türkçesi dersimizde Osmanlı, Osmanlı Türkçesi harflerini öğreneceğiz, hecelemeyi öğreneceğiz, basit parçaları çevirmeyi öğreneceğiz. YouTube üzerinden de birçok artık Osmanlı Türkçesi dersleri mevcut. Oralardan izleyip de kendinizi geliştirebilirsiniz. Ama ben çok sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum Osmanlı Türkçesi dersinde. Bu arada Osmanlı Türkçesi bir dersi, e, ikinci yarı yılda da Osmanlı Türkçesi ikiye alacağız. O dersin devamı sadece Türkçe birinci sınıfta var Osmanlı Türkçesi dersi. Hani edebiyat bölümü gibi iki üç sene boyunca görmeyeceksiniz. Sadece ilk sene göreceksiniz ve bitiyor. Ben okuduğum dönemde yazı yazma teknikleri dersimiz vardı ama o kaldırıldı. Bu şekilde daha sade bir hal aldı diyebilirim. Şimdi ikinci yarı yıl, ikinci yarı yıl daha çok diğer derslerin devamı şeklinde eğitim psikolojisine, eğitim sosyolojisine devam ediyoruz. Atatürk İlk İnkılap dersinin devamını alıyoruz. İngilizcenin devamı, Türk dili dersinin devamı. Mesela ben okuduğum dönemde Türk dili dersi yoktu. Ama sonradan eklenmiş müfredata. Aşırı kolay, aşırı basit bir ders. Hatta çoğu üniversitenin çoğu bölümünde Türk dili dersi var zaten. Birkaç tanesinin sınavını çözmüştüm, şahit olmuştum. Hani betimlemedir, öyküleme, ondan sonra benzetmedir, açıklamadır. Böyle genel şeylerin olduğu bir ders. Temel Türkçe bilgisi diyebilirim. O yüzden hiç korkmayın. Edebiyat bilgi kuramları da basit bir derstir ama hocadan hocaya değişir. Hatta üniversiteyle alakalı şöyle bir tüyo vereyim size. Bir dersi zor yapan o dersin hocasıdır diyebilirim. Buradan hocalara da bir atıf olsun diyelim. Osmanlı Türkçesini ikin, birinci senenin ikinci yarı yılında tamamlıyoruz ve Dil eğitiminin temel kavramları diye bir ders eklenmiş. Sanırım çok temel düzeyde az önce de bahsetmiştim işte dil nedir, lehçe nedir, ağız nedir, şive nedir? Bu şekilde derslerin konuşulduğu dersler olacak bu Türk dil bilgisiyle dil eğitiminin temel kavramları dediğimiz dersler. Ve üçüncü yarı yılımıza geçiyoruz. Yani ikinci sınıfın ilk dönemi. Öğretim teknolojileri, öğretim ilke ve yöntemleri. Burada bence sizi en çok zorlayacak derslerden biri öğretim ilke ve yöntemleri dersi. E, alanı çok geniş gerçekten ve K P S S için de çok önemli bir ders. O yüzden dediğim gibi birinci sınıftan itibaren çok dikkatli bir şekilde takip edilmesi lazım. Sonra çocuk edebiyatı dersi çok eğlenceli bir derstir. Sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. İkinci sınıf daha çok edebiyat derslerinin yoğun olarak geçeceği sınıf. Gördüğünüz üzere Türk Halk Edebiyatı, Yeni Türk Edebiyatı. Ee, şimdi Türkçe öğretmenliği deyince daha çok hani, e, dil bilgisi dersleri alacağınızı düşünüyorsunuz ama edebiyat ağırlığı daha çok olan bir bölüm Türkçe öğretmenliği. Bu şekilde geçecek bu döneminizde, üçüncü yarı yılınızda. Burada da çok zorlanacağınızı düşünmüyorum edebiyatı seviyorsanız. Ve ikinci sınıfın diğer yarısında da aynı şekilde diğer derslerin devamı olarak işte Türk Halk Edebiyatı iki, Yeni Türk Edebiyatı iki, Türk Dil Bilgisi, eski Türk Dil Bilgisi'nde de e, dil bilgisinin temelini almaya başlayacaksınız. Sanırım iki ve üçte dil bilgisi alıyorduk. Daha sonra bir dil bilgisi dersimiz olmuyordu. Edebiyat derslerimiz daha ağırlıklı oluyor arkadaşlar. Gene Türk eğitim tarihi, eğitimde araştırma yöntemleri ve her üniversitenin sistemi farklı olduğu için seçmeli dersler. Hani bu seçmeli dersler üniversiteden üniversiteye değiştiği için şu an hani bir tahmin yapmam mümkün değil. Ve üçüncü sınıfa geçelim. beşinci yarı yılımızda. Üçüncü sınıf Türkçe öğretmenliğinin en en zevkli sınıfıdır diyebilirim. En kolay sınıfıdır. Çünkü eğitim derslerinin ağırlıklı olduğu bir sınıftır ve eğitim derslerimiz gerçekten çok eğlenceli. Sınıf yönetimi aşırı kolay bir derstir. Eğitimde ahlak ve etik zaten isminden de anlaşılacağı gibi basit yorumlarla geçebileceğiniz bir ders. Topluma hizmet uygulamaları uygulamalı bir derstir. Eğer hocanız zorlamazsa çok kolay bir şekilde geçersiniz. Dinleme eğitimi, okuma eğitimi, dil bilimi. Bir kere dinleme eğitimi ile okuma eğitimi sizin zaten alan dersiniz. Çok çok dikkat etmeniz gereken dersler, bol bol sunum yapacağınız dersler diyebilirim. Dil bilimi dersi belki fakülte boyunca en zorlanacağınız derslerden biridir. K P S S boyunca da dil bilimi gerçekten hani üzerinde düşünülmesi gereken bir ders. Üçüncü sınıfın diğer yarısında da eğitimde ölçme ve değerlendirme dersi sizi en çok zorlayacak derstir. Çünkü istatistik var içinde, matematik var. Hani biz sonuçta bir Türkçe öğretmeniyiz. Daha çok sözele yatkınız. O yüzden ölçme ve değerlendirme görünce ürküyoruz. Fakat artık YouTube aleminde ölçme ve değerlendirme ile alakalı bir sürü eğitim videosu var, bir sürü konu anlatımı var. Onlardan dinleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Sonra Türk Eğitim Sistemi ve Okul Yönetimi. Ben dördüncü sınıfta görmüştüm bu dersi. üçe almışlar, sorun yok. Bu derste hocasına göre değişir. Bunda daha çok hani müdür olduğunuzda neler yapmalısınız? Hani öğretmenlik değil de daha çok müdürlükle alakalı kavramlar var. Böyle daha ileri bir ders diyebilirim.
Yazma eğitimimiz var gene, konuşma eğitimimiz var. Bunlar gene alan derslerimiz. Metin dil bilim gene hani alan derslerine dahil ve okulun seçeceği üç tane seçmeli ders. Ve son sınıf, pardon arkadaşlar, son sınıfımıza geçiyoruz. Türkçe öğretmenliğinde son sınıfta neler yapacağız? Tabii ki son sınıfta bize staj geliyor. Öğretmenlik uygulaması bir diye geçiyor. İlk dönem hani bazı okullar ders anlattırır ama genelde okula gidip dinlersiniz. Arka sıralarda gözlem yaparsınız. Özel eğitim dersimiz var. Sonuçta özel eğitime ihtiyacı olan öğrencilerimiz olacak. Bu ders gerçekten çok yararlı olmuş. Ee, gene dil bilgisi öğretimimiz var. Ee, benim dönemimde dil bilgisini dördüncü sınıfta almamıştım. Şimdi biraz dil bilgisini arttırmışlar. Çok da yerinde bir hareket olmuş. Tiyatro ve drama uygulamaları var. Evet arkadaşlar, Türkçe öğretmeniyseniz tiyatro hakkında da bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Sonuçta bir okulun Türkçe öğretmeni etkinlikleri düzenliyor. Mesela bir e, özel bir gün olduğunda Türkçe öğretmenlerine atılır o programlar. Türkçe öğretmenleri hazırlar. Türkçe öğretmenleri okulun yazmanıdır yani. O şekilde söyleyeyim size. E, bu, bu ilk dönemde çok zorlanacağınızı düşünmüyorum dördüncü sınıfta. Sonuçta stajda gözlem yapacaksınız. Ve işte en önemli noktaya geldik. Artık dördüncü sınıfın son dönemi. Artık öğretmen olduğunuzu hissediyorsunuz zaten. Çünkü öğretmenlik uygulaması iki dersiniz var. Artık okullara gidiyorsunuz, konu anlatıyorsunuz. Tabii uzaktan stajlar yapıldı son şu iki senedir ama artık pandemide iyiden iyiye azalacağı için öğretmenlik uygulamasını okulda yüz yüze yapacaksınız. Staj öğretmeniniz olacak, size görevlendirmeler yapacak, size notlar verecek. O şekilde ben sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum bu mesleği gönülden severek seçerseniz. Sonra rehberlik dersimiz olacak. Gene K P S S dersimizdir eğitim bilimleri açısından. İşte sonuçta e, branş öğretmenleri de sınıf rehber öğretmeni olabiliyorlar en nihayetinde. Geçmiş dönemlerden hatırlayın. Mesela benim İngilizce öğretmenim sınıf öğretmenimdi ortaokul döneminde. Siz de tabii ki bir Türkçe öğretmen olarak illaki bir sınıfın rehberliğini yapacaksınız. Çok yerinde bir ders o yüzden. Türkçenin yabancı dil olarak öğretimi. Biliyorsunuz Türkçe öğretmenleri sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nda değil, aynı zamanda Yunus Emre gibi enstitülerde yabancılara Türkçe öğretimi de yapabiliyorlar. O yüzden çok güzel bir ders. Hatta fakülteyi tamamladıktan sonra yabancılara Türkçe öğretimi sertifikası almanızı da öneririm. Ufak bir araştırmayla bilgi sahibi olabilirsiniz. Sonra gene bir edebiyat dersimiz var. Dünya edebiyatı gayet zevkli bir edebiyattır. Eğer dünya edebiyatına ilgiliyseniz, eserlerine ilgiliyseniz bu derste de sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, kısacası Türkçe öğretmenliği böyle bir bölüm diyebilirim. Şu şekilde de zaten derslerin dağılımı, kaçar saat olduğu, ağırlığı, yüzdesi. Mesela yüzde on sekiz genel kültür dersimiz, meslek bilgisinden yüzde otuz üç ağırlıklı ders görüyoruz ve kendi alanımız Türkçe öğretmenliği de yüzde kırk dokuz oranında bizi etkilemekte.
Peki bu dersleri aldık hocam, Aslı hocam. Bitirdik okulumuzu diyelim. Hani bizim iş olanaklarımız nasıl? Tabii ki e, ilk aşamada çoğu öğrencinin yöneleceği K P S S'miz var arkadaşlar. Peki Türkçe öğretmenliği K P S S atamaları nasıl? Şöyle diyeyim, ne edebiyat kadar zor ne de sınıf öğretmenliği kadar kolay. İkisinin ortası diyebilirim. Yaklaşık iki atama olduğu zaman hani bin üç yüz bin üç yüz kişiden senede iki bin altı yüz kişi alabilme potansiyeline sahip Türkçe öğretmenliği. Geçmiş yıllara da baktığımız zaman belli bir çizgisini koruyan bir bölüm. Hani hiçbir zaman edebiyat öğret-, gerçi edebiyat öğretmenliğine de çok atıfta bulundum. Özür diliyorum onlardan da ama hani sayılarla konuşuyorum sonuçta, nesnel konuşuyorum. Ee, çok az atamaya düşmüyor hiçbir zaman. Her zaman belli bir çizgisi var. Çizgisini bozmuyor. Eğer bu dersleri hakkını vererek tamamlarsanız, üçüncü sınıftan itibaren de düzenli olarak K P S S çalışırsanız atanamama gibi bir durumunuz Türkçe öğretmenliğinde söz konusu değil. Önemli olan sevmek. Burada dersleri ben kabaca size gösterdim. Eğer bu dersleri sevecekseniz, bakın felsefe dersleri var, işte Türkçe öğretmenliğe alakalı dil bilgisi dersleri var, eğitim derslerimiz var, öğretmenlikle alakalı dersler var. Hani bu mesleği sevecekseniz bu dört yıl size su gibi gelecektir. Hani okuma konusunda böyle hani mühendislik fakültesi gibi, tıp fakültesi gibi çok çok zor bir bölüm değil. Ama kesinlikle çok kolay bir bölüm de diyemem. Sonuçta bir öğretmenlik, ciddi bir iş yapıyoruz arkadaşlar. Hani çok kolay olmasını da beklemeyelim. Kolay olsaydı herkes yapardı. Bu şekilde hani aklıma gelenler bunlar Türkçe öğretmenliği ile alakalı. İlgi istek olursa tabii ki daha devamı gelir Türkçe öğretmenliği ile alakalı videolarımın. Bu şekilde videoyu sonlandırmak istiyorum. Sizi de çok fazla sıkmak istemiyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.